İstanbul Caddesi'ni Bursa'nın vitrini haline getirmeyi planlayan Büyükşehir Belediyesi'nin bölgedeki inşa ve yıkım çalışmaları hızla sürüyor. Müzik Dönüşüm Projesi'nin ilk etabında binalar tamamlanma aşamasına gelirken, bölgede yıkımı tamamlanan 89 binayla yaklaşık 9000 bin metrekare alan açığa çıkarıldı. Müzik Şu kavşaklıtlarının yapılacağı alanda kalan 3 katlı bir binanın daha yıkımı yapıldı.